Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber annem ekmek yapıyor. Evet anne. Sözlerini bekliyoruz.
Ekmek yapıyorum.
Evet. Niçin yapıyorsun bu ekmekleri?
Sokağa çıkma yasağı var ya.
Evet.
Onun için yapıyorum. Bir de Ramazan geliyor. Allah nasip ederse onun için yapıyorum.
Ondan. Kaç tane yapacaksın?
Sayılmadım.
Saymadım. Ben sayayım mı?
Sayılmaz, hayır.
Neden?
İşte sayılmaz.
Bakayım burada ne var? Un. Burada arkadaşlar kamıştan bazı oklavalar var. Bakın kamış. Şöyle bir saniye. Şöyle göstereyim. Şuradan kamış olduğunu anlarım. Bu arada arkadaşlar biz köydeyiz. Şöyle göstereyim. Bir sürü ekmek yapmış annem. Burada ne ne var? Kirli su mu bu? Rengine bakılırsa kirlidir.
Kızım onlar çekilir mi? Pis pis şeyler.
Hadi video çekiyorum ama.
Tamam, yaptığı ekmeği göstereceğim.
Hadi bakalım.
Bu değil olmaz.
Anne bu da ekmek işte. Ekmek yapıyor.
Tamam, birazını pişirmiş. Açıp açıp pişiriyoruz.
Arkadaşlar bu arada belki pişirirken de çekebiliriz, değil mi? Değil mi anne?
Bilmiyorum anneciğim.
Sen yap ne yapıyorsan ben seni çekeyim. Ha bir de şunları gösterelim. Kaç tane var acaba? Bir, iki. Şöyle şurada, şurada mı? Şurada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Kızım ekmek sayılmaz, günah, günah.
Ya anne.
Bereketi kaçar.
Tamam o zaman saymayayım. Mesela sen kaç tane yapardın? Yapsan ekmek. Bu arada annem çay içiyor. Acaba videoya kaç beğeni gelecek? Kaç beğeni gelsin anne?
Ne bileyim kız, ne beğenisi kız? Sen atıyor musun şeye?
Hı?
Aman Allah.
Anne videoyu bilmiyormuş gibi davranma hadi.
Tamam da ben kendim öyle çektim sandım anneciğim.
Hayır. Öyle çekmiyorum. Sen çek. Anladın mı?
Hmm.
Kaç beğeni gelsin videoya?
Ne bileyim ben ya.
Bir milyon mu beş milyon? He?
Aha.
He?
Bilmiyorum aşkım, bilmiyorum.
Hayır cevap ver, bir şey söyle, bir milyon mu?
Ya ne bileyim annem ben ne görecek ya?
Anne sen söyle git, gelsin işte. Bu arada biraz kekeledim, özür dilerim.
Annem un serpiyor. Acaba kameranın şarjı yeter mi? Çok merak ediyorum şu an. Ben şu an arkada dans ediyorum. O yüzden kamera çok sallanıyor, özür dilerim. Bir tane bakın annem açtı koyuyor. Evet. Annem, ben kamerayı bir yere sabitleyeceğim, seni çeksin.
Efendim. Hayır ya, çektirme ben ne? Ne çekeyim ben de sen ya?
Ne ya?
Hayır anneciğim, kapat onu.
Anne çekiyor. Tamam. Hadi telefonum orada oldu. İyi çekilmeler.
Anneciğim kapat onu.
Anne, YouTube'a göndereceğim. İyi çekilmeler. Bak sakın bozma. Yenge. Evet. Nasılsın? He?
Hı.
Nasılsın?
İyiyim anne.
Ay.
Biraz yoruldum. Kollarım ağrıyor.
Kollarım ağrıyor.
Evet.
Çünkü arkadaşlar annem iki saattir ekmek yapmak, iki saat demeyeyim de bir, bir saat falan ekmek açıyor.
Sabah altıda kalktım.
Ama aa, altıda, altıda şu an saat kaç?
Evet.
on ikiye galiba. Bilmiyorum. Birkaç saat oldu. dört beş saat falan olmuştur.
Annem ekmek yapıyor. En sevdiğim şey annemin ekmek yap yapıp da benim izlemem.
Ne yapıyorsun annem sen ya?
Öylesine fotolar veriyor. Sizi seviyorum. Anne. I love you.
I love you.
<laughs>
<laughs>
Senin I love you demeni hiç beklemiyordum.
Neden?
I love you ne demek?
Seni seviyorum demek.
Ay!
<laughs>
Bildim.
Bilmemem mi gerekiyor?
<laughs> Hayır.
İyi.
Bilmemen gerekmiyor. Bilmen gerekiyor açıkçası. Evet arkadaşlar. Anne yedi dakikadır bakıyorum da ekmek açıyorum. Bitmedi mi? Bu kadar büyüklük yeter mi? Niye?
Küçük. Biraz.
Biraz küçük. Hmm, tamam. Böyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi çeksin sen. Bir dakika önden geçmem gerekiyor bak. Bir dakika. Zaman sayıyorum artık. Evet. Annem ekmek yapıyor. <sighs> Hala. Aa sen, sen ikinci mi yapıyordun? Aa ben unuttum. Gerçekten unuttum. Wanna put your singing game just a little bit of that. Annem ekmek yapıyor.
Bu son ekmek olsun mu? He? Son ekmek olsun hadi bakalım. Ondan sonra bir tane pişiririz. Bay bay. Hatta pişirmemize gerek yok. Böyle göstereceğiz sadece. Bu da son olsun artık. Ben tekrar kamera, kamerayı sabitleyeyim. Ben öbür kameranın şarjı olmuş mu diye bakıyorum. Baba gerçekten çekiyor mu abi?
YouTube'ları YouTube'u biliyorsun değil mi?
Evet.
YouTube'a gönder. Bekle ben çekip geliyorum.
Bunlar niye be? Bunlar niye?
Şu sesini hani YouTube var ya.
Koy işte.
Ona göndereceğim. Sen burada bekle. Ben geliyorum.
Niye göndereceğim? İyi göndereceğim.
Nereye göndereceğim diyor ki sen göndermişsin. Sen bir saniye
Ben yumurta oynarım. Ben yumurta oynarım.
Zaten oyun oynayabilir miyim? Yavuz Polat'a bağırıyor mu?
Yok.
Bağırmıyor mu? Bağırıyor derken şey ağlıyor mu artık? Burası benim falan diyor falan.
Oyuncak mı? İnek, inekler mi?
Polat'a Polat'a.
Yani inekler yani bak.
Polat'a ağlıyor mu?
İnekler.
Yok.
Yok.
Polat'a Yavuz Yavuz ağlıyor mu?
Yok ya, ne koyacak?
Ha.
Yok.
Ağlamıyor mu?
Bir şey yapmıyor.
Ha, tamam işte ben dedim. Nasıl? Evet.
Anneannem baban nerede?
Neyse arkadaşlar, video yarın bu kadar olsun. Görüşürüz.